Bağırma amına kodumun çocuğu, bağırma.
Ya sen gelmeseydin remake verecektik ya.
Çocuğum bu da boş ver kanka, boş konuşuyor.
Senin sesini sikeyim ben.
Ben de senin ananı sikeyim.
<laughs> Şaka bir çık ya.
Evet, yeni bir videodan herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Schoxz ben. Bugün sizlerle birlikte yeni sezonda eski kullanmadığım hesaplardan birisini seçip onu demire düşürmeyi denedim. Ve bunu yaparken sıkılmayayım diye birazcık da eğlence katmak istedim. Bugün arkadaşlar hesabımıza demire düşürmeyi denerken engelli taklidiyle troll yapacağız. Ha baştan söyleyeyim, bu video hiçbir engelli bireyle dalga geçmek amacıyla yapılmış bir video değildir. Ee, sadece eğlence amacıyla yapılmış bir videodur. Ee, beğenirseniz, gülüp eğlenirseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek verebilirsiniz. Eğer ki bu tarz içeriklere devam etmemi istiyorsanız sizlerden bu videoya tam tamına yüz like bekliyorum. Ee, her neyse <laughs> lafı çok uzun tuttuk, hadi oyuna geçelim.
Buraya gelsene. Sikeceğim.
Ağlama.
Buraya gel. Gel. Amına koyacağım. Orası çocuğu.
B'de düştü.
Adamlar site'da amına koyayım, neyin shift'ini basıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Öldü. Mala bak. <laughs>
Kendi ben yani ikiniz.
Bir gün serbest çalışırsa ölümsüzlüğünden bahset. Tüm füzeler ateşlendi. Yakar!
Phoenix açacaksın körü sikeyim seni ya.
Biri sindirildi.
Gözlere dikkat.
Kanka mal mısın amına koyayım?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yük kalmadı. Dikkat.
Amına kodumun salağı.
Valla dans ediyorsun gibi geldi bana.
Ya reple şu orospu çocuğunu ya.
Phoenix dangal. Konuşsana.
Efendim.
Ha yapma öyle şeyler.
Tamam kardeşim.
Git git Phoenix git.
seksen vurmuşum sayfaya.
Oha lan ilk defa. Yerden vandala.
Phoenix ayağınla mı oynuyorsun bu oyunu yoksa burnunla mı? Neyle oynuyorsun?
Ağzıyla oynuyor.
Ara sıra ben de kitabına göre oynayabiliyorum.
Niye kanka?
Buradan senin için bir peek atıp kanka ya bir şeyler ya.
Gözlere
Bomba gidiyor.
Kanka kellene vuracağım Phoenix.
Hedef.
Spike gitti, spike gitti, spike.
Phoenix kanka bu elden sonra ne yap? Bu maçtan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Şu oyunu siliyorsun kanka. Bilgisayarı kapatıyorsun, çöpe atıyorsun.
Kanka.
Kitap okuyorsun, ders çalışıyorsun, tamam. Annenin sözünden çıkmıyorsun.
De hocanız göstersin.
Sonra mandalı çıkarıyorsun <laughs> burnundan.
Allah Allah. Yanına.
Dilinden yedi. <laughs>
Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Kanka niye yapıyorsun ama?
Ya ampute.
Yük kalmadı.
Bu çocuğun oyun yok.
Kanka yapma Phoenix. Özür dilerim.
Gözlerini kapatalım.
Gözlere dikkat.
Ya.
Spike yerleştirildi.
Gözlere dikkat.
Acıdı mı? Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Tüm füzeler ateşlendi.
Lan raporlayın şu çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne, ne oluyor amına?
Taraf değiştiriliyor.
Piç.
Ya konuşma lan sikerim ananı senin ha.
Bir, bir adam yapamazsın. Amına kodum sana.
Tamam kanka uğraşma şu. Engelli olarak dalga geçme. Kanka sal sal.
Ee, sen şimdi okuyamadın mı?
Claw claw sal sal çıksın. Kanka yapma Phoenix. Phoenix yapma kanka.
Kanka niye yapıyorsun? Niye? Engelli misin oğlum sen amına koyayım?
Manyak amına koyayım.
Sen özürün mü var amına?
Şaka gibi ya. Lan senin artık çocuk.
Yakar.
Phoenix seni var ya. Çok seni öldürdüm kanka. Bak çok seni öldüm. Şaka yapma. Lan engellisin diye dalga geçmiyoruz. Yaptığı şey raporlayın da ban yesin kanka.
Yakar.
Ya bu smoke buraya döşenin amına.
Kanka Phoenix bak seni çok ciddi döverim kanka.
Oynamayalım
Uğraş.
Sen bu, bu kafayı bir sikim yapamazsın.
Abi şaka gibi ya. Çocuğa acıyorum kanka. Vicdanım el vermiyor. Dalga geçmiyorum. Kanka Phoenix bak seni çok ciddi döverim kanka. Dediklerine bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana diyor kendi öylesine bak.
Bir düşman
Ya susun orospu çocukları.
Ya şu aptal Phoenix kanka ya, ben hayatımda bu kadar mal bir insan görmedim ya.
Herkesin işi belli. Üstünüzü yapın da hepsini ezin.
Ay bak.
Orospu çocuğu.
Phoenix çı- çıkardım kanka, konuş. Kok tık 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 tık. Bak vicdanım el vermiyor kanka şuna dalga geçme.
A'da düşman.
Kanka. Öldü.
Hop yukarı. Güldük eğlendik. Gözlere dikkat. Ölme vakti. Gözlere dikkat.
Dolduruyorum.
Kanka banlanacaksın ki yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu salağı banlayın.
Her istediğim.
Aptal ya. Benim lan adresini ver.
Ya boş ver şu Phoenix'i düzgün.
Phoenix
Bir de Amına kodumun oğlu.
İsmini soy ismini ver lan.
Kendine kendi olur. Orospu çocuğu.
Sen ilk önce konuşmana bak. Kesinlikle koltuğa yapışmış kanka. Anası babası kemerini bağlamış. Konuşamıyor da zaten. otuz kilo zargana yani illa ki bunları demem gerekiyor.
Şey kalsana Reyna.
Biri de ölü taklidi yapamam.
Teçhizat lazım.
Bu orospu çocuğu alacak kanka. At klasini. Klasini at. Klasini at. Klasini yere at kanka. Jet. Direkt eline vereceğim. Aptal o ucube.
Füzeler ateşlendi.
Dikkat.
Ya çocuk bak seni döverim.
Döver hocam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elim yanlışlıkla tuşa bastı.
Bekle sus sus sus.
Bir düşman kaldı. Üç can. Son on saniye.
Phoenix senin o ananı bacını var ya. Gruba gel. Gruba gel. Gruba gel.